Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar biz yeğenimin evine geldik. Şu an çeyiz seriyor. Prihancığım bir merhaba et. Kolay gelsin. Arifeciğim, bu da ablamın gelini. Şöyle geçelim şuradan şöyle. Koleleri boşalttık. Şöyle. Amanı merhabaydın kızlar. Merhaba. Bu kız gelin kızımız. O da yengesi. Şöyle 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 bir çekelim, bir de iyileşince çekecek inşallah. Allah'ım herkese oğluna kızına nasip etsin inşallah. Allah'ım bütün bekarların darısı başına. Televizyonda şu şöyle şöyle şöyle. Allah'ım herkese nasip etsin inşallah. Allah'ım bütün bekarların başına. <laughs> Daha buralarımız iyileşecek. Daha bura iyileşecek arkadaşlar. Masamız niye var? Kurutması daha kurulmadı. Şurası böyle işte, ben kolelerini açtım. Kolelerini attık. Şöylece burası banyosu da iyileşecek. Şöyle bir alel usul gösteriyorum. Şurası yatak odası, çeyizlerimiz, her şey böyle daha her yer duruyor arkadaşlar. Çok güzel. Allah'ım oğlumuza, kızımıza Allah'ım bir yastıkta kocamayı nasip etsin inşallah. Şöyle, şöyle kızımız yarı şey yapmış, yerleştirmiş. Şöyle, şöyle. Herhalde tülbetlerini, şeylerini serecek inşallah. Şöyle. Dolu dolu. Hiç durmamış. Gece gündüz yatmamış. Allah'ım gece gündüz yatmamış. Bakar mısın arkadaşlar? Orayı doldurmuş, doldurmuş. Kızlar kocaya gidene kadar gözleri doymuyor. Bak hele arkadaşlar. Herhalde barı barı 40 sene niye kullanır bunları? Battaniyelerini, şeylerini. Şu da çiçekleri, şu da makyaj malzemeleri şöyle. Vallahi kaçanların aklı yok. Şu eşyayı koyup da kaçanlara ben şaşarım yani. Burada da perdelerimizi attık. Perdelerimiz yıkanıyor.
Selamünaleyküm.
Bu da Zenen kız kardeşim. Konuş iki kız, bir şeyler söyle.
Çeyiz seriyor işte. Bugün buraya geldik.
He.
Çeyizlerimizi seriyor. Esra'cığım güle güle kullansın.
Niye? Aman olsun dedi. Çeyiz seriyor. Zeynep beni çekme diyor. Hala diyor iş kıyafeti diyor da. Abla kızın kaynanası da işte bu ablam da iyileştiriyor. Bak kız bir merhaba et.
Kızın annesidir.
Kızın annesi.
Merhaba.
Şu da <laughs> tatlı telaşlar arkadaşlar. Kızımız ta Edirne'den, İpsala'dan buradan <laughs> Kadir'imizi buldu, damadımızı buraya geldi.
Sana gel.
Şöyle de ablam de seriyorlar.
Şunlar bir çember anneanneye, birini babaanneye.
Maşallah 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 diyelim.
Poşetleyelim poşetleri şunu. Bir de çelik koy buna.
Aa, şunu.
Babaannenin anneanneye versin. Böylece.
Çok güzelmiş abla işte bari değişik bir şeymiş. Namaz başörtüsü.
Namaz başörtüsü.
Kaynanaya mı?
Yok bunlar çeyize. Babaannene bu anneanneye veriyor.
He.
Kaynanaya yok.
Bohça mı veriyor? Ha iyi.
Kaynanaya kaynanaya da.
Ay şunlara bak.
Yok.
Onlar sen mi yaptırdın?
Evet.
Nasıl güzelmiş. He.
Babaanneyle anneanne. Evet.
İkisi.
Şunlar ikisi. Bunları ayırdık.
Ha.
Bunlar niye araya öyle koyuyorsun?
İyi.
Öyle mi koyuyor? Öyle mi konuyor?
Çamaşırı kurutmasına varana kadar var işte.
Şöyle namaz başörtüsü değil mi?
Daha ne olsun?
Ne? Ha, namaz başörtüsü bunlar. Tamam da diyorum şu boşa koyuyor.
Apa, o da burada da havluları var.
Yok üstünde dursun böyle.
Ha.
Görürsün onların malzemesi olduğu bilirsin değil mi? Bak şunlar da şöyle şey.
Sen ha şunları da aç da görünsün bari. Aç aç.
Bunlar havluları bacı çekmeceye yerleştirdim.
He, tamam ha.
Bunlar fazlalıklar.
Fazlalıklar.
Evet.
Anam 40 sene bir şey almaz kız bu gayrı.
Bunlar şey.
Esra doldurmuşsun Esra.
Kızlar şu perdeyi de
Allah razı olsun. Kaynanası da nişanda çok güzel bohçası getirdiydi arkadaşlar.
bir Zeynep'ciğim, Mert'e bir merdivene getir. Şu perdeyi bir tak.
Bayağı 10-15-20 tane bohçası vardı kaynanasının da.
Bunlar kullanmadıkları da şöyle bir hani gelen merak ediyor ya.
Yo bence iyi olur ya. İyi olur, çok güzel olur. Yani en azından ne bileyim şey serilir bence.
Öyle mi koyacağım lan?
Şöyle.
Yok yok kat kat üstüne döşe diye şöyle hani.
Oh, Allah'ım namaz kılmayı nasip etsin, ibadet etmeyi nasip etsin.
Tamam.
Konuş iki kız, oğluna selam söyle.
Ne? Oğluma da 30 kere söylemem ama akşam sana.
Bir daha söyle canım, Allah Allah, bu ayrı video olacak.
Ben oğlumla günlük konuşuyorum, iyice utanırım hadi. Öptüm oğlumu.
Buradan Emreciğime de kucak dolusu selamlar gönderiyorum.
Aynen. Ben oğlumla
Emreciğim de şeyde arkadaşlar, Fransa'da.
Emre'mle açtım mı 2 saatten konuşuyorum.
Emreciğim de Fransa'da yaşıyor. Çocuğum 12 yaşında gitti orada, yıllardır orada çocuğum. Şiilik çekiyor, hasretlik çekiyor. Ütü masası, burada bir böyle oda, odası çok. Aman açtınız mı şiisini, şoförünü?
Açtım açtım tezgahını koydum.
He.
Bak gel.
Şu da masası şöyle.
Esra yatak odası yerleşti mi?
Şöyle şeyleri.
Esra kutunu atmayalım da koyar musun sonra yine?
Vallahi dolu dolu dolu. Kız Esra hiç mi durmadın çalıştığın buralara verdin kız bari maşallah maşallah.
Neyi teyze koyayım?
Çok güzel çok güzel çeyizi vardı.
Şu kutusunu atmayalım da diyorum sonra yine kaldırır mısın?
Şu da şoförü.
Kaldırmam bence ya.
İşte dolabı.
Senin yerinde olmuş bence.
Şuraya kiler gibi bir dolap yapılacak.
Ha, oraya korum diyor.
Aynen oraya daha belki koyarım.
Şu da ablamın gelini. Çok sevdiğimiz bir gelinimiz.
Şimdilik masanın üstünde durur en kötü.
Pek hizmetli, pek yüzü güleç.
Marangoz gelecek ya o zaman.
Allah razı olsun.
Büyük dolap mı olacak?
Buraya değil, sadece kombinin altında logoları kapatacağım.
Bunu da köyden getirdik. Bekarlar köyünden getirdik <laughs> arkadaşlar. Oğlumuzu görünce dayanamadı, koştu geldi. <laughs>
Kara kaşlı oğlumuz var.
Oğlumuzu, kara Ramazan'ımızı.
Yenge bak buraya bakma.
Ramazan.
Evet, çok güzel oldu.
Abu. Vallahi da kargış geliyor.
Bunlar niye böyle oluyor ya?
Öyle olur.
Kargış geliyor, kargış geliyor.
Bir şey olmaz.
Olsa gör.
Ha tamam aman kafan göster o zaman Sema. Bir de Semacığımı çekeyim dur. İyi tamam hadi. Tamam hadi. Işıl'ı çekeyim, Işıl'ı çekeyim dur. Işıl seslenmiyor. Işıl.
Nasıl seslenmiyor?
Işıl'ım bu da yeğenimin karısı arkadaşlar. Senin nereydi gülüm senin şeyin memleket?
Edirne.
Edirne doğma büyüme oradasın değil mi?
Hı hı.
Bu da bizim oğlumuzu görünce dayanamadı arkadaşlar. Koşa koşa geldi. <laughs> Pek tatlı gelinimiz. Vallahi pek memnunuk gelinlerimizden. Allah razı olsun. Allah benim oğluma da nasip etsin inşallah. Şöyle. Esra incı cıncı şey yapmış. Düşünmüş. Bunlar resimlikler. Şöyle. Dolu dolu arkadaşlar. Dolu her yerleri doldurdu. Var ya bu kızlar var ya. Ana.
Bunun kupası var mı? Ne? Hayır yok.
Şöyle. Vallahi dolu dolu.
Bir parça bir şey bulamadım da sıkıştıralım oraya.
Ha.
Köpükten ver de.
Bunlar da bardakları.
Olur mu ki?
Öyle işte arkadaşlarım. Bugün biz burada ta akşamdan geldik. Bu ne ya?
Son perde.
Ha. Yıkandı mı onlar? Yıkanacak diyordu.
Yıkanacak. Birini attım teyze, bu kaldı.
Aman gülüm yıkamam boş ver ya. Senin gitsin.
Kokusu değişsin.
He?
Kokusu değişsin. Olmaz öyle.
Ama şöyle girince de şey kokusu gelsin. Vallahi çok güzel çekildi görüyor musun? Gel sen göstereyim.
Hayır hala sakın.
Vallahi. Sen göstereyim yiyeceğiz. Arkandan değil yüzünden. Yüzünden kız. Bu da benim kızım arkadaşlar. Benim küçük kızım, prensesim. O da yine geldi bunlar da. Bir bay bay Zeynep sen de. <laughs>
Saat kokusu geldi.
Hala hayır sakın çekme, kollarım açık.
Kollarım açık deyin çıkmıyor arkadaşlar.
Hala ne yapıyorsun? Çekiyorsun bizi.
Sana çekmiyorum, sana gelmiyorum vallahi. Abisinin de çok güzelmiş vallahi. Güle güle otursun inşallah. Allah'ım herkesin evladına mutlu, mesut etsin inşallah.
İki bıçağı şöyle
Öyle işte arkadaşlar. Bugün biz buradayız. Çocuklar ne bileyim akşam çok mu güldüm, çok mu şey ettim, çocuklar rahatsız gibiyim vallahi. Kız Esra, şoför bize ne yapacağım?
Bakacağız artık teyze inşallah.
Hazap kek mi yapacağım, bir şey mi yapacağım? Hemen koşa koşa gelecek. Bak aramızda yakın, mahalleden arkadaşlar yakın.
Hepsinin markası farklı ama Allah'tan tonları uyuyor.
Ta Edirne'den uçtu geldi buraya kondu. Cenab-ı Allah'ın işi işte.
Aa evet.
Hepsinin markası farklı ama hepsinin Allah'tan renkleri uyuyor.
Cenab-ı Allah buraya şey etmiş, emretmiş. Şöyle. Şöyle.
Çok güzel. Hepsini de uyumlu uyumlu almış. Hepsi birbirine uyumlu. Hepsi. Çok güzel. Aha bak ha şunlara niye bak nasıl güzel güzel. Bunlar da yeni çıkmış herhalde. Böyle kaşıklar, tuzlukları. <laughs> Aynen.
Şey, Bunları
Hadi bakalım.
Evet, izleyeceğim.
Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda görüşürük.
Orada hiçbir şey yok.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ben sana işte Ermin geldi.